Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Bugünkü konumuz fonksiyonlar. Fonksiyonlar bir olarak başladık. üç bölüm ayırdık. Tanımla başlayalım arkadaşlar. A ve B boştan farklı iki küme olsun. A kümesinin her elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanını eşleyen F bağıntısına A'dan B'ye bir fonksiyon denir arkadaşlar. Nasıl gösterilir? F A B ya da F A B şeklinde gösterilir. Burada, burada A tanım kümesi, B değer kümesi, F A ise görüntü kümesidir arkadaşlar. Burada şematik olarak verilmiş. Tanım kümesi A, değer kümesi B. B kümesi içerisinde dikkat ederseniz görüntü kümesi. Arkadaşlar biz soruları çözerken tanım kümesine biz genelde çocuk diyeceğiz. Değer kümesine ise anne diyeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Her bir çocuğun bir tane annesi vardır. Ya da her bir annenin birden fazla çocuğu olabilir. Böyle düşünebilir. Ee, annesiz çocuk olmaz. Burada boş eleman kalamaz. Ama çocuğu olmayan anne olabilir. Burada boş eleman kalabilir. Böyle düşünebiliriz pratiklik için. Görüntü kümesi daima değer kümesinin bir alt kümesidir. Burada da görüyorsunuz zaten. Görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesi eşit de olabilir arkadaşlar. Onu vurgulamış. Evet arkadaşlar, bununla ilgili örneklerimize bakalım. A eşittir A B C ve B eşittir bir iki üç. Aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye bir fonksiyondur? Şimdi e, tanım kümesi A, değer kümesi B'ydi arkadaşlar. Yani şunlar çocuk, şunlar anneydi değil mi? Yani burada boşta eleman kalmayacak arkadaşlar. A, B, C kesinlikle boşta eleman kalmayacak. Bakın A bir, B iki, B üç. C boşta kaldı. Bu bir fonksiyon değildir arkadaşlar. A bir, A iki, A üç. Dikkat ederseniz bir çocuğun üç tane annesi var. B ve C de boşta. Bu da değil. A bir, B iki, B üç. A bire gitmiş. B ikiye gitmiş. C üçe gitmiş. Bu fonksiyon arkadaşlar. Çok güzel. A bire gitmiş. B ikiye gitmiş. C ikiye gitmiş. C üçe gitmiş. Bakın C çocuğu iki ve üç. iki tane annesi olmuş. Tövbe estağfurullah. Böyle bir şey olamaz değil mi arkadaşlar? Bu da gitti. Ee, bir sıfıra gitmiş. iki altıya gitmiş. üç C'ye gitmiş. Böyle bir şey yok değil mi arkadaşlar? bir sıfıra gitmiş. iki altıya gitmiş. üç C'ye gitmiş. Acaba e, şunlar şöyle mi? bir A. Şunu A diyelim. Böyle olmaz. Şuna da B diyelim arkadaşlar. Şu da C zaten. Şöyle diyelim bakın. bir A'ya gitmiş, iki B'ye gitmiş, üç C'ye gitmiş. Böyle daha güzel oldu. Tamamdır. Şimdi bize A'dan B'ye diyor ya arkadaşlar. Bu ne olmuş? Bakın B'den A'ya bir fonksiyon olmuş. Bakın bir A'ya gitmiş, iki B'ye gitmiş, üç C'ye gitmiş. A'dan B'ye değil de B'den A'ya bir fonksiyon olmuş. O halde A'dan B'ye bir fonksiyon değildir. Cevabımız yalnız üç olur. Evet, aşağıdaki örneğe bakalım. Aşağıdaki bağıntılardan hangileri fonksiyondur?
F bağıntısına bakalım. Diyor ki alacağımız her bir doğal sayının sonucu da bir doğal sayıdır. Bakın doğal sayılar kaçtan başlıyordu arkadaşlar? Sıfırdan değil mi? Sıfır eleman bir doğal sayı. Yerine yazarsam bakın sıfır eksi bir eşittir eksi bir. Doğal sayı mıdır arkadaşlar? Değildir bakın. O halde bu bir fonksiyon olamaz. Tam sayılardan tam sayılara giden bir fonksiyon g fonksiyonu. Yani alacağım herhangi bir tam sayı kaç olsun mesela bir çift sayı alayım. iki, bir tam sayı. Yerine yazarsam bakın üç çarpı iki eksi bir bölü iki. üç kere iki altı, bir, bir çıktı beş. beş bölü iki arkadaşlar bir tam sayı değildir. O halde bu bir fonksiyon değildir. Rasyonel sayılardan rasyonel sayılara h fonksiyonu rasyonel sayılardan rasyonel sayılara hx eşittir iki x artı bir. Arkadaşlar herhangi bir tane herhangi bir tane şey alayım. X eleman herhangi bir x eleman e, rasyonel sayı aldığım zaman sonuç iki x artı bir yine bir rasyonel sayı olacağı için bu bir fonksiyondur. M reel sayılardan reel sayı herhangi bir m reel sayısı alayım. Değil mi? X eleman r aldım. Sonuç yerine yazarsam bakın x kare artı iki x artı yedi de sonuç her ne olursa olsun bir reel sayı olacağı için bu bir fonksiyondur. Yani üç ile dört fonksiyon, bir ile iki fonksiyon değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikey çizgi kuralı. E, grafiği verilen bir bağıntının fonksiyon olduğunu anlamak için dikey çizgiler çizilir. Bu çizgiler grafiği en, en fazla bir noktada kesiyorsa fonksiyondur. Yani bir noktada kesiyorsa fonksiyon, iki noktada kesiyorsa fonksiyon değildir. Ne demek? Bakın dikey çizgiler çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Bir noktada kesti değil mi? Bu bir fonksiyondur o zaman. Ya istediğim yerden çizebilirim. Bakın bir noktada kesti. İstediğim yerden çiziyorum. Bir noktada kesti. Bir fonksiyon. Şimdi burada bakarsak dikey çizgiyi çektim. Burada kaç noktada kesti arkadaşlar? İki noktada. İki noktada kestiği için bu bir fonksiyon değildir. Hocam ne alakası var? Nereden çıkartıyorsunuz? Şöyle düşünürsek bakın arkadaşlar şurada x'ler neydi? Çocuk tanım kümesi. E, y'ler neydi? Anne değil mi? Değer kümesiydi. Bakın şuradan bir çocuk değeri alıyorum. Bakın şurada bir tane annesi var. Burada da bir tane annesi var. Bak iki tane annesi olamaz arkadaşlar. Yani tanım kümesinden aldığımız bir değerin iki tane görüntüsü oluyor. O halde bu bir fonksiyon olamaz. Bu şekilde mantığını düşünebilirsiniz. Yine dikey çizgiler çiziyorum. Bir noktada kestiği için fonksiyon. Dikey çizgiler çiziyorum. Bir noktada kestiği için fonksiyon. Bakın dikey çizgiler çekiyorum. İki noktada kesti arkadaşlar. İki noktada kestiği için fonksiyon değil. Dikey çizgiler çekiyorum. Üç noktada kesti. Dikkat edin. Bu fonksiyon değildir. Arkadaşlar eğer ki bakın şöyle bir şey verilmişse f x'ten y'ye verilmişse eğer x y kare varsa fonksiyon değildir bakın. Şöyle bakın y kare varsa y kare varsa fonksiyon değildir arkadaşlar. Zaten ax kare, ax, ax küp bunlar birer fonksiyon demiştik değil mi? Burada y kareli bir ifade varsa bunlar fonksiyon değildir. Ama ne zaman f x'ten y'ye bir fonksiyon ise. Bir örneğimiz var. F x'ten y'ye bir fonksiyon. Bakın f x'ten y'ye vermiş. Güzel. Şu küçük y olacak.
Evet arkadaşlar, beta bir bağıntısına bakıyoruz. Beta bir bağıntısı x virgül y'lerden oluşuyor. Öyle ki x kare artı y kare eşittir on altı demiştik. Ee, beta iki bağıntısı x virgül y'lerden oluşuyor. iki x artı y kare eşittir beş. Beta üç bağıntısı x virgül y'lerden oluşuyor. Öyle ki x kare artı y eşittir üç. Bağıntılarından hangileri reel sayılar üzerinde f x'ten y şeklinde bir fonksiyon belirtir? Arkadaşlar y kare olduğu zaman bakın f x'ten y'de y kare olduğu zaman bunlar neydi? Fonksiyon değildi arkadaşlar. Bakın y kareler var. Niye fonksiyon değil? Bakın şu bir çember belirtir. Şöyle düşünüyorum. Şu şekilde yaparsam. Dikey çizgiler çektiğim zaman ne olacak? İki noktada kesecek. O zaman bu nedir? Ee, bir e, fonksiyon değildir. Ya da şu ifadeye bakarsak bu ifadede nasıl bir şey olacak? Rastgele çiziyorum. Şöyle bir ifade olacak değil mi? Y kare var çünkü. Dikey çizgi çektiğim zaman iki noktada kesecek. Bu da fonksiyon değildir ama x kare artı y eşittir üç e, ifadesi bir fonksiyondur. Beta üç bir fonksiyondur. Diğerleri değildir arkadaşlar. Aşağıdaki örneğimize bakalım. F x artı iki bölü iki eşittir fx, e, f x artı iki bölü iki eşittir beş x eksi k fonksiyonu veriliyor. F iki eşittir üç olduğuna göre k değerini bulalım. F iki üç vermiş. O halde burayı iki yapacak değeri bulmamız lazım. iki olduğunu görüyorum ama yine de yazayım anlatabilmek için. X artı iki bölü iki eşittir iki ise x artı iki eşittir dört. X kaç olacak arkadaşlar? iki. X yerine iki yazarsam burası iki oluyormuş. O halde diyorum ki x eşittir iki için f iki artı iki bölü iki eşittir beş çarpı iki eksi k. F iki, iki, iki daha dört, ikiye böldüm iki eşittir on eksi k. F iki yerine kaç yazabilirmişiz arkadaşlar? üç yazabilirmişiz. on eksi k. K'yı bu tarafa alayım. üçü diğer tarafa alırsam ne olacak? K eşittir yedi gelecek arkadaşlar. Evet, başka bir örneğimize bakıyoruz. F üç bölü x eşittir x artı üç bölü x olduğuna göre fx fonksiyonumuzu bulalım. F üç bölü x eşittir. Burası x bölü x artı üç bölü x olarak gelir. Bakın paydalar aynı. Toplarsam üst tarafı x artı üç bölü x gelir. Şurası üç arkadaşlar. Güzelce yazalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım. Düzenleyeyim bir aşamada üç bölü x eşittir x bölü x bir artı üç bölü x. Ee, şurası üç bölü x, burası üç bölü x. üç bölü x yerine ben x dersem, bakın x dersem bir artı üç bölü x yerine x diyeceğim. bir artı x olur değil mi arkadaşlar? Bakın üç bölü x yerine x dedim. üç bölü x yerine x dedim. Fx eşittir bir artı x oldu. Devam edelim. Fx fonksiyonu eşittir beş üzeri sekiz eksi x olduğuna göre fx artı sekiz bölü fx eksi beş değerini nedir diye sormuşlar. Bir bakalım. Şimdi şurada f x artı sekiz değerim eşittir. F'de x gördüğüm yere x artı sekiz yazacağım. Bakın şurada beş, sekiz eksi x artı sekiz yazdım. X gördüğüm yere ne yazdım? X artı sekiz bölü f x eksi sekizi yazıyorum arkadaşlar. Şuraya sekizi yazdık. O da eşittir. Şöyle yazalım. beş, sekiz eksi x eksi sekiz olarak yazdım. Kalemi değiştireyim. Şu kalem alacağım.
Şöyle dersen bakın beş üzeri sekiz eksi x. beş üzeri sekiz eksi x eksi sekiz. Eksiyi dağıttım. beş üzeri sekiz eksi x artı sekiz oldu. Şunlar birbirini götürdü. beş üzeri eksi x oldu. Aşağısı da sekiz sekizden on altı. beş üzeri on altı eksi x oldu. Düzenlersem beş üzeri eksi x bölü beş üzeri on altı çarpı beş üzeri eksi x. Tabanlar aynısı, üstler toplanır değil mi arkadaşlar? Şununla şu gider. Geriye ne kaldı? bir bölü beş üzeri on altı. O da eşittir beş üzeri eksi on altı olarak bulunur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. F R'den R olmak üzere fx üç üzeri iki x artı bir olduğuna göre f iki x'in fx türünden eşitini sormuşlar arkadaşlar. f iki x'i bir bulalım bakalım. f iki x eşittir. X gördüğüm yere iki x yazacağım. üç üzeri e, iki, x gördüğüm yere iki x yazarsam burası dört x artı bir olur. X gördüğüm yere iki x yazdım. Şurayı fx'e benzetmek istiyorum. f iki x eşittir. Nasıl yapalım? üç üzeri iki parantezine alırsam iki x artı birin gelmesini istiyorum. iki x artı bir geldi. Bakın iki kere bir iki. iki kere iki x dört x. iki kere bir iki iki. Bundan bir fazla, o zaman eksi bir dersem bakın yukarıya eşit oldu. iki kere bir iki. bir çıktı bir oldu. Düzenlersem bakın üç üzeri iki x artı bir. iki şu ifadeyi yazdım. Çarpı üç üzeri eksi bir şurayı yazdım. üç üzeri iki x artı bir ifadesi fx değil midir arkadaşlar? Bakın üç üzeri iki x artı bir değil mi? Burası fx'in karesi çarpı bir bölü üç oldu. O da eşittir. Düzenleyeyim. Ne olur? Fx'in karesi bölü üç olur. Demek ki bu neymiş? f iki x'in fx cinsinden değeri buymuş arkadaşlar. Aşağıda bir örneğimiz var. Diyor ki şöyle bir grafik verilmiş. Bu grafik ne olsun? Y eşittir fx'in grafiği olsun. Şuraya yazdım. Başka bir kalem kullanalım. Başka bir kalem kullanalım. F fonksiyonu tanım kümesini bulunuz. Tanım kümesi neresiydi arkadaşlar? Bakın şurada tanım kümesi değil mi? Değer kümesi de burasıydı. Tanım kümesi şurada arkadaşlar. Grafiğin tanımlı olduğu yer şurası bakın. A şıkkı tanım kümesi bakın. Eksi dört dahil mi? Değil. Eksi dörtten ikiye kadar iki dahil mi? Değil. Bileşke ikiden nereye kadar? beşe kadar. beş dahil mi? Evet dahil yazdım. Bu benim tanım kümem arkadaşlar. Bakın eksi dörtten ikiye kadar eksi dört dahil değil. iki dahil değil. ikiden beşe kadar beş dahil, iki dahil değil. B ne diyor? F fonksiyonu görüntü kümesi. Görüntü kümesi neredeydi arkadaşlar? Değer kümesi üzerindeydi değil mi? Değer kümesi üzerindeki görüntü kümesini bulalım. Eksi bir dahil mi? Değil. Diyorum ki eksi birden ikiye kadar iki dahil değil. Bileşke ikiden üç dahil arkadaşlar. üç dahil. Bu da benim görüntü kümem arkadaşlar. Bakın şurası benim e, tanım kümem. Şu da benim görüntü kümem.
Bunları ileride arkadaşlar daha detaylı göreceğiz. A Y T'de daha da detaylı görmüş olacağız. Devam ediyoruz. Fonksiyon türleri. Birebir fonksiyon. Bir fonksiyonun tanım kümesindeki farklı her elemanın görüntüsü de farklı ise bu tip fonksiyonlara birebir fonksiyon denir arkadaşlar. F A'dan B'ye ise birebir fonksiyonlar arkadaşlar e, tanım kümesi her zaman değer kümesinden küçük eşit olur. Şöyle ki bakın A bire gitmiş, B ikiye gitmiş, C üçe gitmiş ve hepsi bir taneye gitmiş. Dikkat edin arkadaşlar. Burada eleman artmış, hiç önemli değil. Biz F'e birebir diyoruz. Şimdi bazı fonksiyonların birebir olduğunu tespit etmek için iki tane kuralımız var arkadaşlar. Şöyle ki f A'dan B'ye bir birebir fonksiyonsa her x bir x iki eleman A için fx bir eşit fx iki ise x bir eşit x iki oluyorsa f fonksiyonu birebirdir deriz. İkinci şartımız, yani koşulumuz şu: x bir eşit değil x iki ise fx bir eşit değil fx iki'dir. Bunu kullanarak da bir fonksiyonun birebir olduğunu test edebiliriz. Biz daha çok şunu kullanacağız arkadaşlar. Daha çok bunu kullanacağız. Evet, F G fonksiyonları gerçel sayılarda tanımlıdır demiş. Fx x artı bir, fx x kare artı bir, hx x küp artı bir fonksiyonlarından hangileri bire birdir arkadaşlar? Şuraya g diyelim. Şurası g, f, g, h. Burada da öyle tanımlanmış. Tamam. Şimdi fx'in birebir olduğunu bulmak için ilk şartımız neydi arkadaşlar? Şöyle yazalım bakın. x bir, x iki eleman a için ne demiştik? Eğer fx bir eşittir fx iki iken eğer x bir eşit x iki oluyorsa neydi? F bire birdi. Şimdi şu birincisine bir bakalım. Şurada çözümlemek istiyorum. Diyorum ki her x bir x iki eleman a için fx bir eşittir fx iki. Yazamadım. Şöyle biraz x iki arkadaşlar. Bu da x bir demek. Çözümlersek x, şimdi f'te x gördüğüm yere x bir yazacağım. x bir artı bir eşittir. F'te x gördüğüm yere x iki yazacağım. x iki artı bir. Bakın şu birler her taraftan bir çıkarsam birler birbirini götürecek. Geriye ne kaldı? x bir eşittir x iki kaldı. Yani şu şartı sağladı mı? Sağladı. O zaman buna diyorum ki f birincisini f'e bire bir diyorum. İkincisine bakalım. Gx bir eşittir gx iki iken bir bakalım. X gördüğüm yere x bir yazacağım. x birin karesi artı bir eşittir x ikinin karesi artı bir. Her taraftan bir çıkartırsam bakın birler gitti. x birin karesi eşittir x ikinin karesi ise buradan x bir eşittir artı eksi x iki gelmez mi arkadaşlar? Değil mi? Şu şartı sağlamadı bakın. x bir eşittir x iki olması lazım. Burada ne oldu? x bir eşittir artı eksi x iki oldu. O halde bu birebir bir fonksiyon değildir arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. Neydi üçüncü? H fonksiyonu. H x bir eşittir h x iki iken X gördüğüm yere x, x bir yazarsam x birin kübü artı bir eşittir. x ikinin kübü artı bir. Birler gitti. x birin kübü eşittir x ikinin kübü. Buradan x bir eşittir x iki gelecek arkadaşlar. Şu şartı sağladığı için bu bire birdir deriz arkadaşlar. Demek ki cevap nedir? bir ve üç. F ve G fonksiyonları bire birdir diyebiliriz. Örten fonksiyona bakalım. Değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa fonksiyon örtendir. Yani burada boşta eleman kalmayacak arkadaşlar. Bu, e, bu tarz fonksiyonlara biz ne diyeceğiz? Örten fonksiyon. Örten fonksiyonlara tanım kümesi değer kümesine eşit ya da büyük olur. Ayrıca arkadaşlar şu f A'dan B'ye fonksiyona baktığımız zaman A bire, B ikiye, C üçe gitmiş. Her bir e, tanım kümesindeki eleman bir görüntü kümesinde bir elemana karşılık geldiği için ne diyoruz? F örten aynı zamanda F bire birdir de diyebiliriz değil mi? F bire birdir. Hepsi bir elemana gittiği için bire birdir de diyebiliriz. İçine fonksiyon. İçine fonksiyon örten fonksiyonun tersi gibi düşünebilir. Değer kümesinde boşta eleman kalacak bakın arkadaşlar. En az bir tane eleman boşta kalıyorsa biz buna ne diyoruz? İçine fonksiyon. İçine fonksiyon da arkadaşlar ne diyeceğiz? Görüntü kümesi e, değer kümesinin alt kümesidir diyebiliriz. Burada da yine arkadaşlar bakın bu içine fonksiyon ama her bir eleman bir elemana karşılık geldiği için aynı zamanda f fonksiyonu nedir? bire birdir de diyebiliriz. Evet, yatay çizgi kuralı var arkadaşlar. Grafiğe verilen bir fonksiyonun türünü belirlemek için grafiğe yatay çizgiler çizilir. Demek ki yatay çizgiler çizerek ne yapacağız? Grafiğin türünü belirleyeceğiz. Yani ne demek? Birebir mi, örten mi, içine mi olduğunu belirleyeceğiz. Grafiği kesen bütün yatay çizgiler grafiği sadece bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebirdir. Grafiği kesmeyen yatay çizgi yoksa f örtendir. Grafiği kesmeyen yatay çizgi varsa f içinedir. Ne demek arkadaşlar? Şöyle bakın. Şimdi yatay çizgileri çekiyorum. Hep bir noktada kesiyor. Dikkat edin. Hep bir noktada kesiyor. Bu nedir? bire birdir arkadaşlar. bire birdir. Başka nedir? Ya boşta hiç eleman kalıyor mu? Kalmıyor. O zaman ne diyorum? Örtendir. Şimdi devam ediyorum bakın. Bakın arkadaşlar şurayı şey yaptığım zaman e, yatay çizgi çektiğim zaman iki noktada kesmiş. Bu bire bir değilmiş arkadaşlar. Bakın bire bir değildir. Peki bakın boşta eleman kaldı. Yani grafiği kesmeyen çizgiler var. O zaman nedir? Bu içinedir aynı zamanda. İçine. Devam ediyorum bakın. Yatay çizgiler grafiği kesmedi arkadaşlar. Kesmediği için nedir? İçine. Bakın hep bir noktada kesti. Bakın hep bir noktada kesti. O zaman nedir? bire birdir diyeceğim arkadaşlar. Şunu dikkat edin. Bakın x küplü grafik bire bir. Ee, x kareli grafik bire bir değil. Yani kareli bir ifade olduğu zaman bire bir olmadığını göz önünde bulundurabilirsiniz. İleride bununla ilgili not yazacağız zaten. Evet, birim fonksiyon. Tanım kümesindeki her elemanı yine kendisine eşleyen fonksiyona birim fonksiyon denir. I ile gösterilir arkadaşlar.
Ix eşittir x veya fx eşittir x'tir. Birim fonksiyon bu şekilde ifade ediliyor. Arkadaşlar bakın. Bu içinde ne varsa dışında da o var. Mesela burada fx artı bir ise dışı da x artı bir olmak zorunda. Ya da birim fonksiyon x kare artı bir ise eşittir x kare artı bir olmak zorunda. İçi neyse dışı da o olur birim fonksiyonunda arkadaşlar. F R'den R'ye fx eşittir a eksi beş x artı b artı üç fonksiyonu birim fonksiyon olmak üzere f artı b nedir? Şimdi birim fonksiyon fx ise burası x olacak karşısı. X olması için bura bir, burası ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. A eksi beş eşittir bir. A altıymış. B artı üç eşittir sıfır. B kaçmış? Eksi üçmüş arkadaşlar. Neyi soruyor? F altı artı eksi üç. F kaç? üç. Bunu soruyor. İçi neyse dışı da olacak. F üç eşittir üçtür arkadaşlar, değil mi? Yani fx eşittir x diye birim fonksiyon. F üç eşittir üçtür o zaman. Sabit fonksiyon. Tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü sabit bir reel sayı eşit oluyorsa bu fonksiyona sabit fonksiyon deniyor. Yani fx eşittir c ise ve c'de eleman reel sayıysa biz f fonksiyonu sabit fonksiyon diyoruz. Bakın a elemanı ikiye, b ikiye, c ikiye, d ikiye gitmiş arkadaşlar. Ne yazarsam yazayım hep ikiye gidiyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Sabit fonksiyon diyoruz değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d sabit bir fonksiyon ise arkadaşlar a bölü c katsayılar oranına dikkat edin. B bölü d'dir. Bu birçok yerde karşımıza çıkacak. Polinomlarda, dizilerde, orantıda da karşımıza çıkmıştı. Burada da karşımıza çıktı. Dikkat edilmesi gereken bir not. Devam edelim. F R'den R'ye olmak üzere fx eşittir dört a eksi sekiz x artı a kare eksi üç fonksiyonu sabit bir, sabit bir fonksiyon olduğuna göre f iki bin yirmi üç değeri nedir? Sabitse x'li bir terim olmayacak arkadaşlar, değil mi? Sabit fonksiyonun x'li bir terimi olmayacak. O zaman burası ne olacak? sıfır olacak. Yani dört a eksi sekiz eşittir sıfır ise a kaçtır buradan? ikidir. O zaman fx fonksiyonu eşittir sıfırdı. ikinin karesi eksi üç. Fx fonksiyonu nedir? dört bir mi oldu arkadaşlar? X yerine ne yazarsam yazayım hep bir olacak arkadaşlar. F iki bin yirmi üç eşittir bir. F yerine bin dokuz yüz beş de yazsam yine ne çıkacak? Karşıma bir çıkacak. E, doğrusal e, fonksiyon türlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon. Fx eşittir ax artı b biçimindeki fonksiyonları doğrusal fonksiyon diyoruz. Ax artı b şeklinde. Bu ismini nereden alıyor? Doğru grafiğinden alıyor arkadaşlar. Fx eşittir ax artı b. Bir bakalım fx doğrusal fonksiyonsa f beş değeri nedir? Şimdi doğrusal fonksiyonsa fx değerim ne olsun? Arkadaşlar ax artı b olsun. Burada dursun. Şunu yerine yazarsam bakın ax artı b artı x yerine üç yazarsam üç ax artı b e, eşittir e, on altı x artı altı oldu. Şurayı toplarsam bakın dört a x artı b b da iki b eşittir on altı x artı b oldu. Şurası arkadaşlar polinom eşitliği ya da iki fonksiyon eşitliğinden dört a eşittir on altı. A kaç oldu? dört oldu arkadaşlar. Şuradan da iki b şurası altı değil mi? Ee, iki b altıya eşit olacak. iki b eşittir altı ise b'de kaç olacak? üç olacak. Neyi sormuş? F beşi soruyor. Yerine yazarsam fx fonksiyonu eşittir.
dört x artı üç. A yerine dört, B yerine üç yazdım. F beşi sormuş. dört çarpı beş artı üç. F beşte kaçtır arkadaşlar? yirmi üç olarak bulunur. Parçalı fonksiyon. Fx eşittir gx, x küçük a, hx, x büyük eşit a şeklindeki fonksiyonlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Parçalı fonksiyon. Burada a neymiş arkadaşlar? Kritik noktamız bizim. Bu bize ileride türevde çok daha lazım olacak. Bir örnek yapalım. A alt küme R olmak üzere f R'den A'ya tanımlı fonksiyon örten olduğu biliniyor. Tamam. Fx x artı dört x büyük eşit bir eksi x artı altı x küçük bir olduğuna göre A kümesinin nedir? Evet, e, bu soruyu grafik çizerek çözmek istiyorum arkadaşlar. Y değerim x artı dörtmüş. X büyük eşit bir. Birinci değeri bu şekilde yaptım. İkincisi y eşittir eksi x artı altı nedir? X küçük bir için tanımlı. X'e sıfır verirsem y'si dört. Y'ye sıfır verirsem x'i eşittir eksi dört. Yani ne oldu? sıfıra dört, eksi dörde sıfır oldu. Burada x'e sıfır verirsem y'si altı. Yani sıfıra altı. Y'ye sıfır verirsem x'i altı. Yani altıya sıfır olarak tanımlandı. Şimdi arkadaşlar şeklimizi çizersek, grafiğimi çizeyim. Şöyle grafiğimizi bir çizelim. Şöyle yapalım. Evet, grafiğimizi çiziyoruz. Nasıl yapalım? Şimdi sıfıra dört, eksi dörde sıfır. Şöyle eksi dört burası, dört burası. Grafiğimiz şöyle yaparsak bakalım. Şurası dört. Tamam. Ne diyor? Ee, biri bul. x biri bulacağız. Tamam. Şöyle yapalım. biri bulduk. X bir dahil, bir dahil, birden büyük değerler. Şimdi arkadaşlar bakın birden büyük değerler şuradaki değerler mi olur yoksa şuradaki değerler değil mi? Birden büyük değerlerim şunlar olur arkadaşlar. Bakın şöyle gidiyor. Peki x yerine bir yazarsam denklemde kaça eşit olacak arkadaşlar? beşe eşit olacak değil mi? Şurası da beş olacak. Tamam. Devam edelim. Diğerinde farklı bir kalemle yapalım. Diğeri de kaç? altıya altıymış. Şöyle bir şey olacak. altıya altı. Aynı noktadan geçecek. Nereden biliyorum? X yerine bir yazarsam aynı beşte kesecekler. Şöyle biraz kötü çizdim ama anlaşılıyor. Sizin anladığınızı biliyorum ben. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. altıya altı bakın şurası altı. Şurası altı. Şurası yukarıda birazcık daha şöyle çizelim. Tamam. altıya altı. Ne diyor? Birden küçük değerler. Birden küçük değerler şuralar olmaz mı arkadaşlar? Bakın birden küçük değerler şurası beşten. Bakın x yerine bir yazarsam burası yine beşte birleşecek. Şurası olacak. Ne diyor? Fonksiyonu örten olduğuna göre. Örten demek arkadaşlar bakın şunları hep içine böyle çizersem grafiği bir noktada kesiyor bakın.
Değil mi? Bu şu benim yeni fonksiyonum grafiği şuralar oldu. Şunlar oldu. Bakın burada grafiği kesmiyor içine. Nereden itibaren fonksiyonum örten? Şu y eşittir fx eşittir beşten sonra bakın arkadaşlar. Şu beşten sonra nedir? Fonksiyonum örten. Bak hep burada denk geliyor. Bir noktaya denk geliyor. İki noktaya. Bu şekilde hep nedir? Fonksiyonum e, bir noktaya denk geliyor. Grafiği iki noktada kesiyor. Bir noktada kesiyor. O halde e, fx eşittir beşten sonra fonksiyonum örten. Ne diyor? A kümesini bulunuz. O zaman A kümesi nedir? beş dahil sonsuza kadar gidiyor. A kümem bu şekilde olmuş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çift fonksiyon ve tek fonksiyona bakıyoruz. Eğer ki şöyle düşünelim. E, y eşittir fx fonksiyonu inceliyoruz. X yerine eksi x yazdığım zaman artı fx oluyorsa fonksiyonum çifttir arkadaşlar. Şöyle çifttir dedik. En önemli e, ayırt edici özelliklerimizden bir tanesi bu. Eğer x yerine eksi x yazdığım zaman e, fx'in önüne eksi x oluyorsa fonksiyonum tektir arkadaşlar. Bu benim en önemli ayırt edici özelliğim. Fx polinom fonksiyon ise tüm kuvvetleri çifttir. Ne demektir mesela? Bir fx fonksiyonu yazalım mesela. Ax üzeri dört artı bx kare artı c dedim bakın. Burada hocam c yazdınız Haydar hocam, x'li bir terim yok. Yanında arkadaşlar ne var bunun? X üzeri sıfır var değil mi? X üzeri sıfır nedir? Bakın derecesi çifttir. sıfır, iki, dört. Peki yan tarafa bakıyorum. Ne diyor? Fx polinom fonksiyon ise tüm kuvvetleri tektir. Ne olacak? Bunun tüm kuvvetleri de tek olacak. A x üzeri beş artı cx küp artı dx arkadaşlar değil mi? Derecelere hep dikkat edin. Tek olacak. Fx fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetriktir. Arkadaşlar çift fonksiyonlar her zaman ee, grafikleri y eksenine göre simetrik olacak. Bakın x karenin grafiği dikkat ederseniz y eksenine göre simetriktir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tek fonksiyonlarda f fonksiyonun grafiği orijine göre bakın arkadaşlar simetriktir değil mi? Y eşittir x küp nedir? Orijine göre simetrik bir fonksiyondur. Devam edelim. Bunlar istisnai durumlar ama ileride göreceğiz. Ee, özellikle e, A Y T anlatırken kosinüs alfanın biz ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Çift fonksiyondur. Ya da şöyle diyelim. Sekant x'in de biz çift fonksiyon olduğunu biliyoruz. Şuraya sinüs, e, tanjant, kotanjant e, ve kosekant x'in ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunları tektir diyebiliriz. Tek fonksiyondur. Bunlar nedir? Çift fonksiyondur diyebiliriz. Burada alfa demişiz, burada x demişiz ama önemli değil. Şuralarda hadi x yazayım. Tamam mı arkadaşlar? Fx çift, çift bir fonksiyonsa f a artı b nedir? Şimdi çift fonksiyonsa arkadaşlar bakın burada x var. Buranın olmaması lazım. Bakın şuranın olmaması lazım. Burası olmayacak, sıfır. Bakın burası x tek, burası olmayacak. Değil mi? Bunlar sıfır olması lazım. Bu yedi ve iki olacak mı? Evet olacak. Bunların yanında ne var? X üzeri sıfır var. Olabilir. Sakıncası yok. O zaman diyorum ki a eksi iki eşittir sıfır ise a kaç? iki. B artı bir eşittir sıfır ise b kaç arkadaşlar? Eksi bir. Neyi soruyor bana? F a artı b'yi. A iki. B'de kaç arkadaşlar? Eksi bir eşittir f biri soruyor bana.
Peki fonksiyonum neydi? Çift bir fonksiyon. beş x kare artı yedi bölü üç x kare artı iki. X yerine kaç yazacağım? F biri soruyor. F bir yazdım. beş çarpı birin karesi artı yedi bölü üç çarpı birin karesi artı iki. beş yedi daha on iki bölü beş olur değil mi arkadaşlar? üç, üç kere bir üç, iki daha beş. Evet, bu şekilde olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.